Taşı kadar yemiş. Bir şey olacağını zannetmiyorum da.
Ya olmadı yine.
Cırcır eder bence.
Evet, moto gibi. El sallayın.
Pek el sallayacak halimiz kalmadı. <laughs> Ha.
Artık ne yapalım? Motorları aşağıda bıraktık. Yol pis çünkü burası seyir tepesi. Dalyan Şahin tepesi de geçiyor, seyir tepesi. Burası böyle. Moto gibi yayan. Motoru aşağıda bıraktık 100 metre. Orman falan güzel bir çay içmeye çıkıyoruz. Nasip bakalım. Allah'ım bu derlere uyduk geldik buralara. Hatun yürü hatun.
Çekme beni ya.
Yürü. Ay. Burası seyir tepesi. Tarlanın üstünde yol bayağı bir mücadele ettik. Şöyle radar tepesi deniyor. Hocam işte teras.
Abi burası seyir terası değil. Sen bizi seyir terasına götürmeyecek. Burası orası değil bence.
Seyir tepesi dedim, teras demedim.
Neyse seyir terasına şurası çok ilginç ya. Bak, bak. Suyun içindeki şey gözüküyor. Kaya.
Zirvenin bir altına geldik. Burası seyir tepesi. Aşağısı İztuzu plajı.
Bak burası görüntü vermek yerime gidilir.
Bak şurası İztuzu plajı. Bak aşağısı gördüğünüz yer.
Tam orayı nereden görüyorduk?
He? Buradan da görüyor, yukarıdan da görüyor. Tamam. Evet dostlar, aşağısı İztuzu plajı. Şöyle göstereyim. Şurası İztuzu plajı. Boydan boya. Gökbel Gölü burası. Burası Gökbel Gölü. İlerisi de Köyceğiz Gölü şurası da. Köyceğiz Gölü var. Teknenin tur yapılıyor burada. Seyir terasındayız. Radar Tepesi diye geçiyor burası. Dalyan Radar Tepesi. Aşağısı bayağı bir uçurum. 500-600 metrelik bir uçurum. Harika bir yerde. Geldiğimizde değdi mi? Değdi. Evet dostlar, motomu durak buraya geldik. Hem kendimize çekelim.
Ne güzel geldik.
Manzara çok güzel geldik.
Gelmez olan.
<laughs> Gel benim motoru yatırdık yolda, aynayı kırdık. O kuş seslerine bak, mis gibi.
Ne yaptın çocuğum? Kim var?
Aşağının görüntüsünü de çekeceğim arkadaşlar. Videonun devamında var.
Nereye?
Abi güzel. Şunu bir bağımsız çekebilir miyim? Bir yerde kullanmayacağım, söz veriyorum.
Abi çek tabii ki ya. Oo.
Şöyle ışıklı bir yer lazım da.
Şöyle bir yere koy.
Dur dur.
Dur dur şöyle koy.
Yatağın üstüne koysam.
Peki oraya koy. Bunlar güzel resimlerim.
Orhan Baba'nın eserleri gözükmüyor.
Güzel resimlerim.
Ressam kötü diyor ki resim kötü olsun.
Hayır. Bu iyi resim de mesela burada öyle yap. Mesela bunu çok sevmem ben.
Cem Karaca'nın şapkası.
Buna uğraşmadım fazla ama yine de iyidir.
Şu
Çok güzel resimlerim var da orada şimdi indirip hepsine bakmanız lazım.
Zahmet etmeyelim.
Hayır.
Zahmet etmeyelim.
Hepsi birbirinden güzel. Saatlerce bakmak lazım.
İnternet sayfası var mı sizin eserleri görebileceğimiz?
Var var. İnternet,
şey var, Instagram adresi var.
Instagram ve şeyden. Instagram ve ne derler? Ve gel buraya. Babiko. Nerede benim telefonum, nereye koydum? İçeride mi, oraya mı koydum? Bir dakika bakayım, orada mı telefon?
Dur baba dur sen geç.
Abi ben de dijital sanatla uğraşıyorum.
Kim?
Murat çaylar doldur Murat.
Çizgi film, animasyon.
He?
Bir çizgi film, animasyon.
Sen? Harika abi, ben o kadar teknolojik değilim. Ben teknoloji özürlüyüm. <laughs>
Orhan Baba doğaçlama yapar.
Teknoloji özürlüyüm derken şeyi bilmiyorum.
Benim de kara kaleme yatkındır ama o alanda kendimi geliştirmedim.
Orhan Akkaplan yazın, oraya ekleyin. Facebook.
Facebook'um yok benim ama Instagram Orhan.
Instagram aç. Orada resimlerim var, orada bakarsın. Orhan Akkaplan. Akkaplan.
Bende Instagram'da yok da açık değil mi herkesin sayfamız?
Bu Google'da şeylerim yani çıkan işte televizyon, televizyon.
Ha, bak eserler de burada çıkıyor güzel.
Şeyi ama benim şeyim yok mu Instagram'ın şeyi?
Pinterest'te de var. Bende Instagram yok.
Ha yok.
Facebook. Urfa'ya ilginç.
Urfalı mı deyince
Benim plaka Urfa plaka baba.
Hayır yani buradan Urfa. <laughs>
hayır, Fethiye'den Urfa'ya gitti. Zaten Urfalıydı.
He, Urfalı.
O evin sahibi öldü falan filan.
Eşi Urfalıydı ya.
O eşi de şeyde Ferhat da Adıyaman'da arkeolog kazılarda.
He, arkeologtu da.
Kaç yıldır bu bölgedesiniz?
Ya bende çok güzel deri pantolonlar falan filan var artık. Hayır. Satacağım çünkü şey kalın böyle manda derisi falan yani.
Evet.
Buraları şeyli koruma.
Kaç yıldır bu bölgedesiniz abi?
9.
Evet, Motomot grubu.
Benim öbür motorlardan kalma da bu küçük motora zaten utanıyorum onu.
Bakıyoruz mu abi?
Eşim de eldivenler.
Orhan Baba'nın motor. Şu bizim emektar.
Çapır ondan sonra 660'ım vardı. Buraya gelince Yamaha. Seneye gibi. Parmakla koyuyor, balerin
Alçıdan yapma bunlar.
Yani bir
Orhan Baba'nın eserleri bunlar.
şey ya da böyle kilolu olmak lazım. Böyle oturunca çöküyor. Ayaklarda yiyor. Boy var, oturunca çöker yani. Yere bak.
Boydan kaybediyor.
Ben de.
Boydan kaybediyor.
Evet.
Emin ol, boy olsaydı oranı da tutardı.
Tutamadım zaten aynen öyle. 5 santim daha uzun olsaydı.
Onları çekiyorsun da sakın yayınlama sağda solda.
Ya da motor 5 santim daha küçük olsaydı.
Gerçi
Ben de.
Evet dostlar, burası da Kargıcak Koyu.
Al Nurettin anahtarını.
Tepeden indik de Kargıcak koyuyoruz biz zaten. Oradayız sonra geldik.
Tepelerin arasında.
Evet, cehennemin dibi orası.
Nereye olduğunu bilmiyorum.
Burası Kargıcak Koyu.
Ya ne yapıyorsun? Yazık vallahi bir daha indirmem ya öyle.
Evet dostlar, biz çayımız tüpümüz burada. Çayımızı yapıyoruz bu şekilde. Çünkü Kargıcak şey gittiğim zaman çay 30 lira 40 lira diyorlar şöyle. Şurası biraz pahalı. Bir kola 110 lira diyorlar. Meyve suyu falan bir 100 küsür falan diyorlar. Hani yaklaşık 100 liradan aşağı içecek bir şey yok. Anlayacaksın. Kargıcak Koyu güzel ama pahalı. Özel olduğu için pahalı. Deniz şurası, deniz böyle. Bu taraf halk plajı parasız. Diğer taraf işte falan 350 lira diyor. 3 kişilik şeyine 1,5 lira diyorlar. 3 kişilik kiralanan yerlere. Burası böyle etrafımız. Dağların arasındayız. Murat Çetin de uyuyor. Otomatik şeyine yatmış.
Böyle arkadaşlar burada böyle. Kargıca'da ilk defa geliyorum ben. Epeydir gelmemiştim. Burada gördüm. Ayağımı değmediği yer kalmadı bu bölgede.